Pascal, Nouma, Kadir çok değil mi?
Aşıksan vur saza, şoförsen başkası.
Hadi lan.
Sevene can feda, sevmeyene elveda.
Oh.
Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş.
Vay Angut.
Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara.
Hadi seni yiyeyim ya.
Gaz fren şanzıman halin duman.
Yavaş gel ya.
Dünya dikenli bir hayat, sevenlerde mi kabahat?
Adamsın.
Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun. Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. Naber? Naber?
Aragaz.
Günaydın efendim, günaydın, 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 günaydın hanımlar, beyler ve sevgili çocuklar, kardeşler ve kız kardeşler. Herkese günaydın efendim. Aragaz başladı. Hayatınıza küçük bir dokunuş. Sabahın köründe yollara zorla sürüklediğiniz bünyelerinize küçük bir ara gaz vermek için Kadir Çöpdemir ve Pascal Nouma aha da burada hizmetinizde efendim. Ee, Pascal bebeğimsi günaydın.
<laughs> Günaydın babuş. Bugün ne yapacağız?
Ne mi yapacağız? Telefon açarız sağa sola. Ondan sonra haberlere bakarız bilmem ne falan filan. Başka ne yapalım Pascal?
Daha ne yapalım? Top çeviririz.
Tamam, top çevireceğiz. Peki Twitter adresimizi ver yavrum.
Pascal Askışgi Kadir.
Pascal alt çizgi Kadir Twitter adresimiz. Mail adresimiz de efendim aragaz at metrofm nokta com nokta tr.
Eh.
Bize yazın, çizin efendim. Bir el atın efendim. Ee, yani hep beraber kalkındıralım programı. Suriye'den yeni geldik. Bir, bir yardımcı olun, gözünü seveyim.
Kadir ne diyorsun ya?
Abi geçen otobandayım, trafik sıkışık.
E?
Bir herif cam, cama yanaştı. Abi dedi bana para ver. Ya şimdi öyle bir istedi ki yani ne yapacağım, verdik. Beğenmedi parayı, ne dedi biliyor musun?
Ne dedi?
Abi dedi elini bir cebine at da dedi bir büyük at ya dedi.
<laughs> Sen ne dedin?
Arka arabada Pascal Nouma var. Yardımın bir yoğun da ondan al dedim.
<laughs> İyi demişsin.
Yani efendim e, onun için dinleyiciden e, rica ediyoruz. Bize bir büyük yardım edin ya. Abicim ablacım ya.
Evet. Suriye'den geldik.
Ee, şş.
Hadi be abiler.
Hadi be abi, hadi bir tweettir bir maildir. Hadi başlayalım Pascal.
Hadi abi.
Efendim hayırlı işler, bol gülüşler. Hadi bakalım.
Aragaz Production iftiharla sunar. Macbeth, pardon Macbeth. Yazan William Shakespeare. Bozan Aragaz Production. Kadir Çöpdemir, Pascal Nouma ve Murat Başoğlu. Tarihi macera, facia, ihanet, kankalık, her türlü kolpa ve kadın fitnesi, aşk, ihtiras, kin ve intikam, iftira ve hırs, yüksek kolesterol, B tipi asabi şeker ve taşikardi. Hepsi birden radyo tiyatrosunda. Macbeth.
Erken kalkıp yol alan program.
Aragaz.
Kadir.
Heh.
Abi üzgünüm ya.
Ne oldu abi, niye üzgünsün? Kim üzdü seni?
Abi kızı öldü, öldürmüşler ya.
Hangi kız abi?
Honduraslı kız.
Ho, hon? Ha ya güzellik kraliçesini değil mi?
Evet abi ya.
Abi sabah sabah çok kötü oldu bu ya.
Evet abi çok kötü ya.
Yazık, kardeşiyle beraber mi?
Evet dün bulmuşlar.
Yani bu bir kaçırma olayı falan mı? Ondan sonra...
Evet kaçırmışlar, öldürmüşler. Canım kız.
Abi Allah rahmet eylesin. Toprağı bol olsun. Hakikaten üzgün olmak da pek de güzel bir şeydi değil mi? Ha.
Ama Kadir o var ya onun şehri dünyada en çok cinayet.
Evet abi. Ya abi bu Güney, Güney Amerika'da enteresan yerler var.
Felaket abi ya.
Güney Amerika sayılır mı bilmiyorum. Mesela sen katıldın Survivor'a. Dominik de çekiliyor değil mi Survivor?
Evet. Hı.
Abi mesela Dominik'te diyorlar gündüz gözüyle adam karşına çıkar. E işte bir şey ister vermezsen çeker vurur. Ya da Brezilya'da Sao Paulo'da mesela trafik ışığında bekliyorsun.
Hı.
Adam gelir arabanın yanına anahtarı ver der ya da cüzdanı ister.
Felaket.
Vermezsen vurur. Ya da bilmem abi bu ne nasıl bir şey lan bu?
Kadir bak Dominik'te var ya Survivor.
Ha. Ha. Hı.
Küçük bir yer çekilen.
Hı.
Havaalanından oraya kadar altını s***.
O kadar korkunç.
Felaket abi.
Abi bu acaba yabancılara mı e, ağırlıklı böyle? Şimdi benim bir e, reklamcı arkadaşım var. Kulakları çınlasın Salih.
Hı.
E, Sao Paulo'da e, gezecekler bunlar, tamam mı?
Evet. Hı, e?
Ondan sonra diyor ki rehberleri yapmayın yani bizimle beraber. Yok yok biz münferit gezeriz. Yapmayın bizimle gezeriz. Yok yok. O zaman diyor rehber yanınıza kredi kartı para almayın ya da çok az bir para alın. Bunlarda bermuda şort var iki arkadaş. İşte parmak arası terlik, tişört, mişört. Telefonunuzu bırakın. E, fotoğraf makinesi falan almayın. Ya bunlar da diyorlar ki ne biçim korkak adam, ne olacak Türküz biz, bize bir şey öyle böyle falan filan derken neyse.
Ne olmuş abi?
İki arkadaş dolaşmaya başlıyorlar. O ara mahallelere gidiyorlar. Abicim bu Sao Paulo'nun çocuk çeteleri meşhurmuş.
Öyle mi?
Tabii bir sokakta bunu yirmi tane silahlı çocuk, çocuk dediğim böyle on bir on iki yaşında çocuklar, büyük değil ha. Ama silah, gerçek silah var.
E?
Etraflarını bir çeviriyor abi.
Oo.
Para, para, azıcık bir para var alıyorlar. Kesmiyor. Donlarına kadar. Bak Bermuda'yı alıyorlar, tişörtü alıyorlar, donla, donla bırakıyorlar.
<laughs> Kaçırmışlar.
Bunlar donla otele dönüyor usta. Düşünebiliyor musun?
Eh, ders olsun.
Abi ders olsun da böyle bir memleket olur mu? Nereye ders olsun?
Ama Kadir.
Adalet olsun, hukuk, güvenlik olsun.
Ama Kadir hep er demiş.
Tamam da abi sen böyle dünyada böyle yerler var. Biz gerçekten çok safe bir memleketiz ha.
Var.
İstanbul'da böyle şey olur mu abi?
Evet. Evet abi.
Ay neyse kapat abi o mevzu, tatsız mevzu ya.
Aragaz Production iftiharla sunar. Macbeth, pardon Macbeth. Yazan William Shakespeare. Bozan Aragaz Production. Kadir Çöpdemir, Pascal Nouma ve Murat Başoğlu. Tarihi macera, facia, ihanet, kankalık, her türlü kolpa ve kadın fitnesi, aşk, ihtiras, kin ve intikam, iftira ve hırs, yüksek kolesterol, B tipi asabi şeker ve taşikardi. Hepsi birden radyo tiyatrosunda. Macbeth.
Sabah trafiğinin olmazsa olmazı.
Aragaz.
Pascal, e, dinleyici soruları var.
Yes sir. Hemen bakarım abi.
E, Twitter adresimizi bir daha verelim.
Pascal Askışgi Kadir.
Pascal alt çizgi Kadir demek istiyor aslında. Combo alt çizgiyi... E,
Askışgi, Askışgi, Askışgi.
peki canım, peki. Efendim Metin diyor ki abi diyor siz diyor sizi diyor her sabah dinliyorum diyor.
Hı.
Bir türlü diyor mutlu olamıyorum diyor. Bir tek sizi dinlerken mutlu oluyorum diyor. E, ama onun dışında hep mutsuzum diyor. Ne olacak halim diyor.
Abi günde iki saat yeter. İyidir ya.
Ha, yani diyorsun ki bizim programımız iki saat, bunu dinlediği sürece mutlu olması yani yirmi dört saatte iki saat iyidir diyorsun.
Evet.
Aslında bence de öyle yani. En son ne zaman iki saat boyunca full mutlu olduğumu ben hatırlamıyorum ya. Sen hatırlıyor musun Pascal?
Yok ya. Nereden?
Mesela sen günde kaç kere mutlu oluyorsun?
Hmm, dört beş.
O kadar mutlu oluyor musun ya?
Tabii canım. Eskiden vardı. Yedi sekiz. Ama şimdi yaşlandım be. Dört beş.
Bu senin yaşlanmış halin mi Pascal?
E bünye kuvvetli.
Ha, bence başka şeylerden bahsediyoruz Pascal ya, neyse. Şimdi canım benim, benim canım, hayatta küçük mutluluklar var. Onları takip edeceksin. Misal radyoyu açtığın anda en sevdiğin şarkı çalıyor.
Evet.
Yolda giderken karşında güzel bir kız sana bakıyor. Mesela öyle mi Pascal?
Tabii. Bu, bunlar güzel şeyler.
Metrobüs boş geldi mesela bak.
Oo, büyük mutluluk.
Tabii böyle şeylerden mutlu olacaksın. Ya da küçük mutlulukları bizzat sen yaratacaksın. Bu da önemli bak.
E ne mesela?
Mesela ben ay çekirdeği yerken ay çekirdeklerini ağzımda biriktirip biriktirip toptan yiyorum. Ee, onlar birikip toptan yiyince overdose oluyor. O da bir mutluluk, o da bir keyif.
<laughs> Ya Kadir ya. Ne manyaksın ya.
Yavrum mutluluk bir sonuç değil ki Pascal. Mutluluk sürecin içerisindeki bir nokta. Oraya uğruyorsun, devam ediyorsun. Sürekli mutluluk diye bir şey yok. Bak ben pek sana sormak istemiyorum. Neden hep kötü anılar daha derin izler bırakıyor Pascal?
Neden abi?
E bilmiyorum. Bunu dinleyiciye sormak lazım. Neden kötü anılar ve deneyimler iyi anılara, pozitif deneyimlere göre daha bir kalıcı iz bırakıyor? Bunu bize yaz. Sen fikri ne dinleyicinin bilelim. Pascal alt çizgi Kadir adresine. Ee, neyse başka dinleyici soruları var da bir araya bir şey koy, ondan sonra devam edelim.
Tamam abi.
Aragaz Production iftiharla sunar. Macbeth, pardon Macbeth.
Yazan William Shakespeare. Bozan Aragaz Production. Kadir Çöpdemir, Pascal Nouma ve Murat Başoğlu. Tarihi macera, facia, ihanet, kankalık, her türlü kolpa ve kadın fitnesi, aşk, ihtiras, kin ve intikam, iftira ve hırs, yüksek kolesterol, B tipi asabi şeker ve taşikardi. Hepsi birden radyo tiyatrosunda. Macbeth.
Arkayı dörtleyenlerin dinlediği program.
Aragaz.
Bu bel için yedi yıl bekledi.
Ne o abi?
New Yorklu manken Kelly Deco.
Kim? Kim? Kim?
Kelly Deco.
<laughs> He?
Abi beli otuz beş santimmiş kızın.
Oha!
otuz beş santim nedir abi?
Ne yapmış o be ya?
Affedersin senin baldırın kadar bel var yani.
Ne vardır ya? Ayak bileği.
Ayak bileğin mi otuz beş santim?
Yani.
Ha.
<laughs>
yedi yıl boyunca vücuduna yani beline çelik bir korse takmış.
Hı? Abo.
Ondan sonra ama artık yerden eğilip bir şey alamıyormuş. En küçük ağırlığı bile kaldıramıyormuş. Kelly'nin beden ölçüsü doksan beş, yüz beş, otuz beşmiş.
Gerizekalı.
Bir dakika abi, doksan, altmış, doksan.
doksan beş.
yüz beş nasıl oluyor ya?
A- abi yüz beş güç.
doksan beş neresi?
Omuz.
Ha doksan beş, yüz beş. Oo canavarmış usta, yüz beş ne demek ya?
Abi o ne ya?
Ha. Yalnız bir şey Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Kötü be ya.
yedi yıl hiç çıkarmadan çelik korse, ben sana ne, ne diyeyim Kelly?
Heh. Kadir.
Sen nasıl bir sapsın, nasıl bir manyaksın sen? Ha?
Ya Kadir neymiş bu?
Mankenmiş.
Ne yemiş?
Ee, ne yediğini yazmıyor burada ama herhalde ona uygun bir beslenme.
Gaz olsa nereden çıkar?
Ha. Artık bu olan bütün deliklerden veriyordu gazı demek ki.
Ya çok kötü bir şey. Bir de küçük.
Abiciğim çok özür dilerim. Allah'ın verdiği bir bünye var. Bunu bunu bazı şartlarla ne hale getiriyorsunuz ya?
Ne oynuyorsun? Aa, salak.
Al yerde yere şey eğil. O zaman bunun pozisyon zenginliği de yoktur lan bu kızın. Ha?
Ama abi bence
Hı. Ta, yere eğilemiyor.
malak.
Ya Pascal gözünü seveyim.
Ne? Ne?
Yani çok zor hayatı manasına çekmeye çalışıyorum. Sen nerelere ittiriyorsun abi konuyu?
Pardon abi. Ben öyle alanım.
otuz beş santimlik bel bize gelmez abi. Şu kadar bir şey demek ki değil mi yani? O ne kutu gibi.
Ne diyorsun ya?
Boş boş.
Boş geç ya.
Aragaz Production iftiharla sunar. Macbeth, pardon Macbeth. Yazan William Shakespeare. Bozan Aragaz Production. Kadir Çöpdemir, Pascal Nouma ve Murat Başoğlu. Tarihi macera, facia, ihanet, kankalık, her türlü kolpa ve kadın fitnesi, aşk, ihtiras, kin ve intikam, iftira ve hırs, yüksek kolesterol, B tipi asabi şeker ve taşikardi. Hepsi birden radyo tiyatrosunda. Macbeth.
Rüyadan uyandıran program.
Aragaz.
Kadir.
Heh.
Oğlum o ne ya?
Ne oldu lan?
Fenomen alıyorsun.
Gerçekten duygularımla oynama ama.
Instagram'da ya.
Ay çok tatlısın Pascal hakikaten.
İyi gidiyorsun abi.
Doğru söyle, bakıyor musun?
Aferin sana. Evet ya.
Teşekkür ederim babacığım.
Ama Kadir, ben böyle sağ şotlu resim istiyorum.
Ha. Benim şortlu resimlerimi.
Yok be. Çekmişsin ya.
Nereci?
Fileni.
Allah kahretmesin. O sanat lan sanat. Ayucuk.
Ne sana?
Ayucuksun sen ayucuk, anlamıyorsun oradaki sanatı sen.
Evet tamam sen yine koy.
Ama sanat sanat anla yani.
Ben anlamıyorum. <laughs>
Allah Allah. Bak herkes anladı, bir sen anlamadın ya.
Niye anlamadım ya?
Arkadaşım ben şunu anlamıyorum ki. Bu Instagram'da fenomen olan fotoğrafçılar var.
Heh.
Siyah beyaz buradan dayamış ışığı çekmiş. Adam çekiyor, sanatçı olur. Biz çektiğimiz zaman vay baba sen niye bu <laughs> resmini koydun? Ha.
Ama Kadir güzel çekmiş ya.
Her zaman. Fotoğrafçılığın fena değil.
Evet ya.
Ya bir de sağ bir arada senin <laughs> çekmek istiyorum Pascal ya.
Sen profesyonel yani ya. Ya sorma.
Senin neydi şey Instagram adresi?
P numara yirmi bir.
Benimki de Kadir Çöpdemir malum.
Pa pardon pardon pardon.
On Kadir Çöpdemir.
Kadir Cöpdemir.
Çöpdemir. Beklerim birleşik. Gelin bakayım. Senin hatırın için yakın zamanda bir sürprizli fotoğraf koyabilirim paşam.
<laughs> Koy bakalım.
Koyacağım bakalım.
Bekliyorum.
Aragaz Production iftiharla sunar. Macbeth, pardon Macbeth. Yazan William Shakespeare. Bozan Aragaz Production. Kadir Çöpdemir, Pascal Nouma ve Murat Başoğlu. Tarihi macera, facia, ihanet, kankalık, her türlü kolpa ve kadın fitnesi, aşk, ihtiras, kin ve intikam, iftira ve hırs, yüksek kolesterol, B tipi asabi şeker ve taşikardi. Hepsi birden radyo tiyatrosunda. Macbeth.
Negatifinizi alıp pozitife çeviren program.
Aragaz.
Pascal.
Kadir'cim.
Öbür dinleyici sorusuna geçiyoruz canım.
Geç canım geç.
Didem Atar diyor ki ben bir kadın şoförüm. Bugüne e, bugün bana başka bir kadın şoför arkadan vurdu.
Hı-hı.
E, yola bakmıyordu. Dikiz aynasına makyaj yapıyordu. Bayan sürücülere seslenin, makyajlarını evden çıkmadan yapsınlar.
Evet. Seslenelim.
E, tamam buyur seslen Pascal, sen seslen.
Şşş, baksana sana diyorum.
E, ne yapıyorsun sen Pascal?
E, nasıl seslin?
Oğlum böyle mi bir hitap kullanacaksın lan, Allah kahretmesin. Sen beni ta- tekrar et sen beni.
Tamam.
Ey bayan dinleyici.
E bayan dinleyici.
Evden çıkmadan yaparsanız.
Evden çıkmadan yaparsanız. Kadir ne yapacaklar?
Ya bir dur arkadaş ya.
Bir dur arkadaş ya. Evden çıkmadan bir dur.
Abicim ne alakası var? Neye? Ne? Ne alakası?
Alakasız durmayın. Alakalı durun.
Pascal mala mı bağladın iyice?
Niye?
Ya ne saçmalıyorsun abi? Tosun Paşa filminde Kemal Sunal'ın konuşma sahnesine çevirdin şeyi ya.
E sen dedin. Bedin tekrar dedin.
Tamam tamam Pascal tamam. Şimdi makyaj konusunda yükselelim canım benim.
Yüksel abi.
Benim bir önerim var Pascal.
Söyle bakayım.
Nasıl araba kullanmak, uçak kullanmak gibi işler ehliyetle yapılıyor.
Hı. Evet.
Bir sınava giriyorsun, ehliyet belgesi alman gerekiyor. Doğru mu?
Evet.
Makyaj da bence ehliyetle yapılsın abi.
Çüş. Daha ne?
Tabii abi, tabii abi. Çünkü neden? Ya bakıyorsun kimi kadın makyaj yapacağım derken suratını boyacı şeyine çeviriyor ya. Kovasına çeviriyor abicim. Olmaz. Makyaj yaparak çirkinleşen kadın var ya alemde Pascal.
Doğru, doğru. Haklısın abi.
Ya şu makyajı bilmeyen yapmasın lütfen ya. Anladın mı? Yapmasın yani. Kadın kırmızı allığın üstüne yeşil göz kalemi çekiyor. Pascal ya.
Aman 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 aman.
Ya kırmızı ruja mavi göz farı süren kadın var Pascal ya.
Yapma be.
Ya Pascal kıpkırmızı dudak boyasını sürüp mavi kalemle dudağa bordür atan var ya.
Hayır canım. O yoktur.
E, Pascal biz niye coştuk ya?
Ben, ben, ben de bilim gaza geldik. Sana uydum.
Neyse yani diyeceğim efendim bu makyaj işinde biraz ciddi olalım.
He?
Allıktır, ne bileyim maskaradır, sürmedir. Bunlar kullanmayanı bilmeyen kadının elinde bomba gibi oluyor. Güzelleşeceğim diyorsun, Allah muhafaza golluma dönüyorsun. Efendim bilmiyorsan yapma.
Dönüyor abi.
Makyajsız halin daha güzel oluyor. Efendim
Kadir sen makyaj anlıyor musun?
bak hayatta mütevazi olmadığım iki konu var Pascal. Biri gurmelik, öbürü makyaj.
O kadar.
Makyajdan çok iyi anlarım.
Hadi be.
Kadın makyajı üstüne Türkiye'de Bülent Ersoy bir, ben ikiyim kardeşim.
Eyvah eyvah eyvah.
Hatta ben şu an karar verdim. Önümüzdeki haftadan itibaren hanımlara makyaj tüyosu vereceğim Pascal.
Ver abi.
Ee, artık bu konuda birilerinin bir şeyler yapması lazım Pascal. Yemin ediyorum ya. Türk kadının makyaj konusuna el atacağım abiciğim.
Geç, <laughs> geç kaldın abi.
İşte olsun, geç kalsak da en azından bir yerden başlamak lazım.
Devam et abi.
Evet abi.
Devam et abi.
Tabii abi.
Aragaz Production iftiharla sunar. Macbeth, pardon Macbeth. Yazan William Shakespeare. Bozan Aragaz Production. Kadir Çöpdemir, Pascal Nouma ve Murat Başoğlu. Tarihi macera, facia, ihanet, kankalık, her türlü kolpa ve kadın fitnesi, aşk, ihtiras, kin ve intikam, iftira ve hırs, yüksek kolesterol, B tipi asabi şeker ve taşikardi. Hepsi birden radyo tiyatrosunda. Macbeth.
Rüyadan uyandıran program.
Aragaz.
Taş ocağı gibi. Bitlis'te şiddetli karın ağrısıyla hastaneye yatan kırk dokuz yaşındaki S T'nin böbreğinden yedi yüz kırk dokuz adet taş çıkarıldı.
Oha abi.
Hmm.
O böbrek değil ki.
Ya.
Kaya parçası.
Abi tabii şimdi bu böbrek taşı dediğin normal taş gibi olmuyor ama yedi yüz kırk dokuz da bayağı bir rakam hakikaten ya.
<laughs> Çok ağır be.
Allah Allah. Böbrek kumu da dökmüş daha önceden yani.
E ne yapacak abi?
Demek ki abi böbrek e, arkadaşım böbreği maden ünitesine dönmüş, çatır çatır taş basıyor yani, değil mi?
Abi canım ya.
Çok acı vermiş biliyor musun?
Değiştirsin abi ya.
Böbreği mi?
Ha.
Abi o da çok zor ya. Çok acırmış böbrek taşı. Allah muhafaza, iştenlerden uzak olsun.
Felaketmiş.
yedi yüz kırk dokuzu tek tek saymak bile zor.
Oo.
Onun acısını çekmek nasıl sen düşün yani.
Nereden çıkıyor?
Ne abi?
Döküyor ya.
Böbrek taşını mı?
Ha.
Bunu ameliyatla almışlar abi. Yoksa döküyor mu?
Öyle mi? Tabii.
Nereden döküyor?
Bira içiyorlar ya düşsün diye.
Nereye düşüyor?
Mesane.
Sonra?
Ç.
Au!
Tabii abi.
Affedersin, küçük abdesti yaparken mi çıkıyorlar?
Ne yaptı?
Küçük.
O ne lan?
Ya tamam yani küçük tuvaletini yaparken mi düşüyor onlar?
Ha, öyle de öyle de. Tabii ki.
Ay çok korktum. Peki yakıyor mu?
Yakar o abi.
Büyük büyük olursa ne olacak?
Öf. Öyle diyorlar yani.
Ay çok feci, Allah yardım etsin ya. Ay ne yapıyorsun Pascal, ne pisliksin sen ya.
Kesiyorlar. <laughs>
Ay Allah yardım etsin kardeşim be.
Aragaz Production iftiharla sunar. Macbeth, pardon Macbeth. Yazan William Shakespeare. Bozan Aragaz Production. Kadir Çöpdemir, Pascal Nouma ve Murat Başoğlu. Tarihi macera, facia, ihanet, kankalık, her türlü kolpa ve kadın fitnesi, aşk, ihtiras, kin ve intikam, iftira ve hırs, yüksek kolesterol, B tipi asabi şeker ve taşikardi. Hepsi birden radyo tiyatrosunda. Macbeth.
Geç yatıp erken kalkan program.
Aragaz.
Takside terapi.
Ne?
İsveç'in Stockholm kentinde hizmet veren bir taksi şirketi ilginç bir projeyi hayata geçirmiş. Şirket müşterilerin sıkıntılarına çözüm bulmak için takside psikolog bulundurmaya başlamış. Böylece müşterilerin trafikte geçen zamanını iyi bir şekilde değerlendirmesi amaçlanmış. Trafik yüzünden çıkan, çileden çıkan müşterilerin psikologlarca sakinleştirmesi hedefli.
Normal abi. Niye sence?
Abi bizde zaten bu işi taksici yapıyor ki. Ha.
Ama Kadir, bu Stockholm var ya, dünyada birinci. İntiharda. Hepsi manyak.
Abi açık söyleyeyim, ben Stockholm'e defaten gittim. Herhalde bir üç dört defa gitmişimdir.
Ben de.
Şimdi orada bence iklimle ilgili bir şey. Çünkü yazın abi biliyorsun be- beyaz geceler hava hiç kararmıyor.
He? Kararıyor mu?
Yani iki saat falan öyle bir alacakaranlık oluyor.
Evet.
Kışın da saat on ikide birde hava kararıyor.
Evet.
Gece oluyor.
Evet öyle, öyle ya.
Ondan milletin beyni, beyin a**laması tabir ettiğimiz şeye geliyor.
Yok tabir etme. Öyle.
Ha. Ama bak bu iyi buluş. Üstelik benim gördüğüm Stockholm'da öyle çok baba bir trafikte yok. İstanbul trafiğin yanında Stockholm'unki var ya sinek vızıltısı.
Ne? Neresi?
Ne dedim ben?
Stockholm. <laughs>
Stockholm mu dedim? Gerçekten.
Evet ya. Stockholm abi.
Stockholm abi.
Evet.
Dişlerden belki şey yapılıyor ya onun.
Eh, eh, fisliyor.
Fısladı. Stockholm. Yani diyeceğim eğer bir psikolog olacaksa bizde olmalı. Bizde de zaten taksiciler bu misyonu yüklenmiş durumda. Ama buna profesyonel bir destek belediye tarafından konsa hakikaten çok huzurlu bir şey olur.
Yan yana mı oturuyor?
Şoföre.
Abi senin yanında oturacak hali yok psikoloğun. Şoförün yanında oturuyor. Yalnız onun da kafası çok ağır. Dönüp böyle anlatan. Ya, yani İstanbul trafiğinde saatlerce bekleyecek, bir yandan da anlatacak ama çok iyi bir buluş.
Evet abi.
Çok e, pozitif bir hizmet. Yani ben bunun e, buradan da İstanbul Belediye yetkililerine sesleniyorum. Bunu İstanbul'da yapalım abi. Hem işsizliğe yani ne gibisin?
Ama Kadir. Sin sinirli kalmasın.
Niye sinirli?
Yaysınlar bunu.
Nereye yaysınlar?
Sade psikolog olmaz.
Sas heyetiyle sanatçı da mı koysunlar abi? Ne yapsınlar?
O da oğlu konsomatris falan.
Hı.
Anladın sen.
Hı, anladım. Yani diyorsun ki taksinin içinde bir sefaat alemine çevirelim.
<laughs> Evet.
Hem bilimsel bir destek psikolog olsun.
Her şey olsun.
Hem dünya nimetlerine ilişkin oradan bir şey gelsin.
Tabii ya.
Anladım abi. Ya bu ben daha pozitif bilmeye ait bir şeyler düşünmüştüm.
<laughs>
Güzel yöntem. Stockholm için çok, İstanbul için geç kalınmış bir adım.
Evet abi.
Düşün. Bak o psikoloji bölümlerinden mezun birçok arkadaşımız var. Kel alaka işler yapıyorlar.
Taksici.
Koy kardeşim dolmuşa, taksiye, metrobüse koy.
Ya. Rahatlasın ha.
Metrobüste alsın mikrofonu mesela adam. Değil mi?
<laughs>
Herkese toplu seans uygulasın. On numara beş yıldız iş.
Budur.
Bravo.
Aragaz Production iftiharla sunar. Macbeth, pardon Macbeth. Yazan William Shakespeare. Bozan Aragaz Production. Kadir Çöpdemir, Pascal Nouma ve Murat Başoğlu. Tarihi macera, facia, ihanet, kankalık, her türlü kolpa ve kadın fitnesi, aşk, ihtiras, kin ve intikam, iftira ve hırs, yüksek kolesterol, B tipi asabi şeker ve taşikardi. Hepsi birden radyo tiyatrosunda. Macbeth.
Dikkat! Her an Pascal çıkabilir.
Ya Volkan işi ne oldu? Bir parlama oldu ama sonra ses soluk kesildi değil mi? Milli maçta hani.
A abi kü küfür etmişler ya. Bozuldu ya.
Ya bozuldu çocuk, çok haklı abi. Eşine ailesine küfretmişler de. Hani o e, kimi uzmanlar da ya sen işine bak. Seyirci her şeyi söyler. Bu milli dava, milli görev, kulağını kapatacaksın, işini yapacaksın falan dedi. Tartışma alevlendi. Netice itibariyle e, iş bağlandı mı yani abi? Ne olacak şimdi?
De, ceza belki abi.
Hmm.
Ama Kadir artık maçlar var ya. Kayseri demiş.
Ha bundan sonra İstanbul'da oynanmayacak mıymış?
Milli maçlar.
İyi de abi e, Kayseri'deki millet Kayseri kendi takımının maçına gitmiyor. Milli maça gelir mi?
Abi orada gider.
Gider mi diyorsun?
Kesin.
Biraz daha acaba böyle futbolun çok etkili olduğu şehirler mi düşünülse? Mesela Eskişehir gibi, Bursa gibi, Ankara gibi değil mi?
Ankara.
Yani oralarda çok...
Evet. En son Beşiktaş maçı.
Fulldi ya.
Evet değil mi? Biraz oralarda ya da e, de, dönüşebilir, değişebilir. Yani bir gün bir maçı Bursa'da oynarsın da öbür maçı Kayseri'de, öbür maçı Ankara'da, Anadolu'da, yani fix bir yere bağlanmaktansa değil mi?
Onlar da seyretsin.
Şimdi bir de şurada ilginç bir şey var. Mesela bu tip hadiseler hiç Kayseri'de, Ankara'da ya da ne bileyim İzmit'te, Bursa'da, orada burada olmazsa o zaman bu biraz İstanbul seyircisinin mi vandalizmi olmuş olacak, yoksa hani oralarda potansiyel olarak böyle bir şey taşıyor mu ya sence?
Hmm. Ne bileyim ben. Kadir.
Yaşayıp göreceğiz.
Bir de ne var biliyor musun?
Hmm.
Mesela milli maç Fenerbahçe'de.
Hmm.
Değil mi?
Evet.
Kim küfür yiyor?
Galatasaraylılar.
Heh, milli maç T T Arena'da kim küfür yiyor?
Fenerliler.
Niye? Onlar bir yer alıyor. Milli maç bu yani.
Evet doğru. Fransa'da Fransa'da böyle şeyler olmaz mı?
Bir takım var. Yok. Hepsi eder.
Mesela
<laughs>
şöyle ya mesela Fransa'da nasıl durum? Hani bizdeki Fener Galatasaray e, rekabeti keskinliğinde hangi takımlar arasında öyle keskin bir rekabet var? Yani bazen düşmanca sınırlara varan.
Paris Saint-Germain ve Marsilya.
Paris Saint-Germain ve Marsilya.
Evet.
Mesela Fransa'nın milli maçı olduğu zaman aynı burada yaşanan şeyler sizin orada oluyor mu?
Hı.
Paris Saint-Germain'li taraftar Marsilyalı bir e, futbolcu ya da Marsilyalı taraftar Paris Saint-Germain'li bir futbolcuya saldırıyor mu?
Kadir bu hafta vardı.
Yani Fransa'nın milli maçı mı vardı?
Evet, İsveç'le.
E ne oldu?
Marsilya'da.
Ha, Paris Saint-Germain'li topçulara sallamadılar Marsilya.
Yok ya. Hiçbir şey yok ya. Milli maç bu baba. Baba.
Abi ulus bilinci sadece böyle havalı laflar etmekle ondan sonra bilmem ne yapmakla olmuyor yani değil mi?
Olmuyor. Evet.
Ulus bilinci dediğin şey bir milli maçta dayanışma ruhu sergilemekle ortak davranma.
Kadir. Evet. Bak Kadir, Türkiye'de var ya, futbol kötü gidiyor.
Hmm. O, o aşikar da en azından şu milli maçlarda bir e, başka bir iklim yaratılabilirken artık o da yaratılamıyor. Şimdi Anadolu tercihi kullanılıyor.
Evet.
Anadolu'da aynı şeyler başlarsa artık Afrika'da falan oynamak lazım maçlar.
<laughs> Deplasman gibi.
Ha, en güzeli.
Aragaz Production iftiharla sunar. Macbeth, pardon Macbeth. Yazan William Shakespeare. Bozan Aragaz Production. Kadir Çöpdemir, Pascal Nouma ve Murat Başoğlu. Tarihi macera, facia, ihanet, kankalık, her türlü kolpa ve kadın fitnesi, aşk, ihtiras, kin ve intikam, iftira ve hırs, yüksek kolesterol, B tipi asabi şeker ve taşikardi. Hepsi birden radyo tiyatrosunda. Macbeth.
Negatifinizi alıp pozitife çeviren program.
Aragaz.
Pascal, gelen tweetler var.
Yes bro. Hadi bakalım abi.
Neydi adres?
Adres mi?
Heh.
Pascal Askizgi Kadir. Combo istiyor musun?
Pascal alt çizgi Kadir. Var, combo yapıştır.
Yok ya, yok ya. Askizgi, Askizgi, Askizgi.
Güzel. Özgür.
Hı.
Günaydınlar olsun. Lütfen koca göbekli yardım eder misiniz? Kürt böreğini azalsın yoksa akşamları onunla buluşmayacağım.
Olmaz. Değil miyiz?
Ya arkadaş Kürt böreği ki resmi koyup çekip Instagram'a koyacağım. Hep unutuyorum Allah'ım ya Rabbim ya.
E, yiyorsun da ondan.
E yerken hatırlatmıyorsun, ne yapayım? Bak bugün de yedik bitirdik ya. Yarın muhakkak çekmem lazım, koymam lazım.
Kadir, Kürt böreği maceradır.
Evet. Anlatılmaz Kürt böreği Özgür.
Yaşanır.
Yani ya tamamen bırakırsın ya sonuna kadar gider. Mesela biz sonuna kadar gidenlerdeniz, öyle mi Pascal?
Evet abi.
Bol yağlı, pudra şekerli bir macera. Ee, bugün yine atladık ama yarın çekeceğiz, koyacağız.
Evet.
Evet, e, Salihli sabahları bize yollarda iyi geliyorsunuz. İyi yayınlar diliyoruz. Sesinizi duymak çok güzel.
Salih dinledi mi bu?
Ya. Bir dershane var, onun şubesi herhalde ya. Salihli şubesi. Biz de buradan genç kardeşlerimize yaklaşan üniversite sınavlarında başarılar dileyelim Pascal.
Her zaman abi.
Bildiğiniz sorudan başlayın diyelim. Daha gerçi çok var sınav ama şıkları kaydırmayın diyelim. Sözelde şaşırtmalı sorulara dikkat ediyoruz. İki kere okuyoruz.
Evet.
Acele etmiyoruz. Tamam mı?
Kadir, bu gençler var ya, sana çok şey borçlu.
İstikbalimiz onlar Pascal. Gençlere her zaman çok önem veriyorum ben, biliyorsun. Biliyorsun, biliyorsun.
Evet. Sen, sen, senin bütün manitalar genç tabii.
Neyse hadi bana bak, saate bak, topla dükkanı, gidelim ha.
Kalk, kalkayım mı?
Gidelim gidelim gidelim.
Hadi hadi kalk kalk kalk.
Pascal, Nouma, Kadir çok değil mi?
Aşıksan vur saza, şoförsen başkasın.
Hadi lan.
Sevene can feda, sevmeyene elveda.
Oh.
Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş.
Vay Angut.
Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara.
Hadi seni yiyeyim ya.
Gaz fren şanzıman halin duman.
Yavaş gel ya.
Dünya dikenli bir hayat, sevenlerde mi kabahat?
Adamsın.
Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun. Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. Naber? Naber?
Aragaz.